Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun olsun ben de iyi Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Can kardeşlerim, bugün de sizlere yine çok şahane, çok güzel bir Mekik oyası kafamdan tasarladım. İki renkli. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. Bugün de bunu ayarladım, tasarladım. Sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım hoşunuza gider, siz de yaparsınız. Gerçekten şahane, söylememe gerek yok. Gören bir söz var, gören göz klavzu istemez. Bu kadar güzelliğe bakın. Bunda bir diğer sonra da bu modeli göstereceğim. Bu da çok harika. Akşamdan oturdum, kendi kafamdan renklerini falan tasarladım. Bir diğer ki videomda da bunun yapılışını göstereceğim. Bu da çok harika durdu, bakın. O kadar gösterişli güzel ki. İnşallah ikisinden de nasip olursa göstereceğim. Bugün bunu göstereyim. Ee, Murla, kırık beyazla yaptım canlar bunu. Şimdi başlangıcında bir parça başlayıp nasıl başlanır diye uç kısmında ondan sonra bu yaptığıma devam ediyorum edeceğim. Şimdi bunun da aynı kırık bir beyaz var. Bir tane de böyle mavimsi bir iplik sardım. Mekiğime iki ucunu bir araya getirdim. Bir beyazın bir mavinin düğümümü attım ucunu yaktım. Şimdi bundan başlıyorum. Bunu hem kaydırmalı mekik hem düz mekik olarak göstereceğim canlar. Şimdi bu krem, krem rengi daima iplik olarak burada duracak. Yani bunu sarmayacağım mekiğe. Sadece bobin yanımda. Böyle serçe ama sarı üstten getirip şu ara bağlamalarını yapacağım canlar. Ara bağlamalar kaydırmalı olmayacak. Yani ara bağlama dediğim şu bacak kısımları. Biri mor, bir beyaz yapmışım ya burada. Şimdi bunu serçe parmağıma krem rengi sardım. Bu burada duracak. Düğümden tuttum. Parmağıma doluyorum. Mavi ipliğimi sağ elimde mekiği Bismillahirrahmanirrahim Üç kısmından düğümüme sıkıştırıyorum. Üzerine atıp kapattım. Şimdi kıpçık yapmadan 4 tane düğümümü attım. Şimdi bir küçük düğüm, kıpçık atıyorum. Bu kadar. Tekrar 4 düğüm atıyorum. Bir kıpçık daha. Şu boyda. 4 düğüm daha atıyorum. buraya biraz uzunca kipri koyuyorum orta bağlamaları birbirlerine eklediğim bu boyda dört düğüm de bu tarafına atıp parmağımdan çıkarıyorum halkamı oluşturuyorum bu şekil bu burada duruyor şimdi sol elimdeki krem renginden serçe parmağıma dolayı elimin üzerinden getiriyorum bu şekil halka yapmadan motifimi tuttum. Şimdi burada bu beyaz ipliği üzerine sarıyorum. Düz tuttum parmağımı hiç oynatmadan. Düz mekik yapanlar bunu bilir. Üzerine düğümlerimi sarıyorum. Orta bacakları yapıyoruz yani. 13 tane düğüm atacağım buraya şimdi. 7 tane olmuş. 8 9 12 13 13 tane düğümümü attım buradan beyazımı çekip iyice sıkıştırdım güzelce otursun yerine şimdi burada bu parmağımda dursa da olur serçe parmağımda şimdi tekrar maviyi sarıyorum kaydırmalıyı yapıyorum dip kısmını iyice sıkıştırdım arada boşluk kalmasın oturttum Şimdi buraya 4 tane düğümümü atıp kipriklerimi koyacağım. Bir küçük kiprik. 4 tane düğüm attım. Uç kısımdaki kipriklerim canlar şunlar. dört dört tane kiprik koyacağım. Şuraları. Birincisi. Arada bir düğüm attım. Kapattım. İkincisi, mutlaka aralarda düğüm atıyoruz boş düğüm kipçikler üst üste gelmemesi için dördüncüyü de atıyorum bu şekil kapatıyorum dört düğüm de buraya atıyorum mesafem daraldı canlar alttan gevşetiyorum üstteki iplikler çalışıyoruz alttaki ipliği sadece ipliğimizin gidiş gelişini sağlıyor burayı 4 taneden sonra uzun bir ip kiprik koyuyorum bağlama yerine 4 düğümde buraya atıp bu şekilde kapatıyorum şimdi tekrar ara yapıyoruz sol elimdeki krem renkliyle şimdi de yapıyorum buradakine bakın bir bacağı mor bir bacağı açık beyazlı yani şimdi mavi bacağı yaptım şimdi beyaz bacağı yapıyorum beyaz bacağı da üzerine sarmıyorum kaydırmalı mekik gibi bakın bu şekil atıp kapatıyorum yani kaydırmalı mekikte parmağıma dolayıp kapattım bunu da hiç dolamadan bu şekil sarıyorum böyle parmağımı gevşetip sol tarafa düşüyor ki yani şey düğümlerin uç kısımları bu şekil parmağımı oynatarak 13 tane saracağım şimdi Umarım iyi görünüyordur 12, 13, 13 tane düğümüm attım. Sıkıştırıyorum burayı bir oturtuyorum yerine. Tekrar bu burada parmağımda duruyor. Bu üç kısmını yani bir serçe parmağımda duruyor bu. Şimdi yine mavi dolayı kaydırmalımızı yapıyoruz kapattım burayı 4 tane düğümümü atıyorum şimdi birbirlerine bağlayacağız buradaki uzun kipçiğimizi şu şekilde göndereyim şu uzun bağlama kipciğini, ister mekiğin uç kısmıyla alın mekiğiniz sivriyse ise isterseniz kığcıyla çıkarın çıkarıp mekiğimi geçirdim 4 düğümde buraya atıyorum dikiş kibriği küçük koyuyorum tepesine bunlar dikiş için tülbende tutturulacak yerler bu uç kısma 4 tane de buraya attım 4 oldu şimdi yine bir uzun kibri koyup bu boyda kapatıyorum bağlama kibriğimiz birbirlerine dört düğüm de buraya atıp parmağımdan çıkarıp kapatıyorum. Şimdi çeviriyorum bu şekil. Yine sol elimde ipliğim. Bu defa burayı gergili tutuyorum. Şöyle oynatmadan kaydırmalı da oynatıyoruz burayı. Şimdi oynatmadan burayı gergili tuttum. İplik hiç oynamayacak burası. Şimdi mavi ile üzerine saracağım. Dikkat edin. Bu parmağımı hiç oynatmıyorum. Burasını düz mekik yapıyorum. Kaydırmadan. Gergeli tutuyorum parmağımı. Sadece mavi ile üzerine diziyorum. bir alttan bir üstten bir alttan bir üstten bu şekil düzüp 13 pardon bak parmağımı oynattım beyaz bu tarafa geçti bir anlık dalgınlığıma geçti elim alışık gergiledim hemen o yerine oturdu bu parmağımı hiç oynatmayacağım şimdi kaydırmalı çok yaptığım için parmağım alışkın hemen o sol elimdeki parmağımı oynatıyorum bazen 13 tane dizdikten sonra bu şekil şimdi yine bunu bırakıyorum mavi parmağıma dolayıp çiçeğimizi yapıyoruz oturttum dip kısmını 4 tane zincirimi çekiyorum zincirde diyorum düğümde canlar kafanız karışmasın 4 düğüm attım şimdi burada isterseniz tığla da bir göstermiş olayım bu büyük çiçeğimizin en son orta bağlamasında biraz uzun çektiğim kiprikten giriyorum tığımla üstteki iplikten alıp halka oluşturdum ilmek çıkardım içerisinde mekiğimi geçirip burayı güzelce oturtuyorum boşluk kalmaması için iyice yerleştirdim 4 tane düğüm de buraya atıyorum şimdi kipriklerini düzüyoruz 4 tane kiprik düzüyorum buraya arada bir düğüm kiprik Kafanız karışmasın. Çok kolay. Rahatlıkla ilerleyen. 4 tane düğümde buraya attım. 4 burada, 4 burada, ortada 4 tane kiprik. Şimdi uzun bağlama kipriğini koyuyorum. Bu büyüklükte kapatıyorum. Buna bağlıyoruz. 4 tane de buraya atıyorum. Boş düğüm. çıkardım. Kapattım. Canlara bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben öbürüyle biraz çalışmamızı devam edelim. Bu şekilde gidiyor. Bunu kenara alalım. Morluğumuzla devam edelim. Canlar çok kibar, zarif duruşlu modelim. Benim bu kaydırmalı mekiklerim asla bozulmuyor. Bir de hafif ince oluyor. Altlarına iplik koyan, yani düz mekiğin sürekli alt kısmına iplik koyuluyor. O biraz sert duruyor. Bazı şeylerde de tabi yapılma aşamalarda farklı bazı elden mi düşüyor. Yıkanınca şu kiprikleri büklüm büklüm oluyor. Benim bu asla ve asla bozulmaz yıkayın kullanın tiril tiril durur şimdi burada da orta direğini yapmışım bacağını bu yine parmağımda dursun sıkıştırdım şimdi moru doluyorum parmağıma İpliğimiz kalksın gözümüzün önünde moru doladım kaydırma yapıyorum İyice sıkıştırdım dip kısmında mesela bu şekil Boşluk kalmaması lazım. Böyle boşluk olmasın arada. Bunu iyice oturtun yaparken hoş durmaz çünkü. Üzerine kapattım. 4 tane düğümümü atıyorum. Attım. Üstteki şu motiflerden yapıyorum şimdi. tane dikiş kiprini koydum, 4 düğüm atıp bağlama kiprini koyuyorum uzunca, bu büyüklükte 4 tane düğüm de buraya atıyorum. bu şekil kapatıyorum. Sıkıştırdım burasını. halkamız oluştu Çeviriyorum. Bu şekil. Şimdi açık renkli parmağında zaten dip kısmı tam bu. Dip kısmını şimdi oturtmama bakın iyice canlar. Burayı şimdi üzerine saracağım onu canlatmayacağım. Düz mekik yapıyorum şu anda kaydırmalı değil. Parmağımı hiç oynatmayacağım sol elimi. Üzerine 13 tane diziyorum. 12 13 tane oldu Pardon bir tane daha üzerine atıyorum 13 tane sardıktan sonra beyazımı çekip bir sıkıştırıyorum bu kısmı boşluk kalmaması için burada düzgün otursun Sıkıştırmazsak canlar bakın bu şekil gevşediği zaman hoş olmaz bunu iyice oturtuyorum yerine bu burada duruyor Şimdi moru yine parmağıma dolayıp büyük kipriğini yapıyorum. K büyük motifini pardon. Bu şekil. Sıkıştırdım dip kısmını. Dört tane atıyorum. Düğümümü. Şimdi büyük motifimden en büyük baştaki kipriğin içerisinden girip bir ilmeğimi çıkarıyorum. 2'yim içerisinden geçiriyorum kapattım 4 düğüm de buraya atıyorum 4 tane de kibriğimi dizdikten sonra motifim oluşacak 3 4. 4 kipçeyim oluştu. Tekrar dört tane de buraya boş düğüm atıyorum. Uzun tıpçığımı, bağlam bağlama ipciğini koyup 4 de buraya düğüm atıp kapatıyorum. Canlarım umarım anlatabildim. Modelim bu kadar. iki iplikli. Anlamadığınız yerler olursa yazın. Paylaşın benimle. Elimden geldiğince yardımcı olurum canlarım. Çok güzel. Bilmiyorum hoşuma gitti. Kanalıma abone olursanız, abone olmayanlar çok çok memnun olurum. Beni sevindirirsiniz. Allah da sizleri sevindirsin. Bir dahaki videomda göstermiş olduğum bu modelimi yapmak üzere. Bunun da yapılışını aşama aşama göstereceğim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun.